Kesinlikle.
Çok önemli bir şey. Kira kontrat sözleşmesi ve özellikle de evden çıkarken ev sahibinin evi nasıl teslim aldığına dair bir video kaydı belki çekmesi.
Çok. Evet. Çünkü diğer türlü ev sahibi evi teslim aldı ama ev gerçekten çok kötü bir durumda. Ama öncesiyle sonrasını kıyaslayabileceğimiz bir nokta yok. Örneğin mutfak dolapları yıkılmış durumda ya da kapı kolları kullanılamaz hale gelmiş durumdaysa burada ev sahibinin o bedelleri kiracıdan isteme hakkı elbette ki var. Bunun için ne yapması gerekiyor? Hemen kiranın, tabii ki kiralanan yerin hasarının tespit edilmesi için delil tespit davası açması gerekiyor. Bu da çok basit bir dava aslında. Sulh Hukuk Mahkemesi inceliyor. Hemen bir incelemeye ve keşfe geliniyor ve burada ne kadar bir hasar varsa bilirkişi marifetiyle o dosyadaki hasar tespit ediliyor ve burada kiracıya bu bedel istenebiliniyor. Ama buralara gelmeden önce mutlaka kira kontratında her bir detayın detaylıca aslında ankastre mutfaksa o ankastre mutfağın gerçekten yani ne kadar bir değerde olduğunu, bunları da yazmak gerekiyor. Bakımlarını kimin yaptırdığına kadar yazılması gerekiyor.